Merhaba arkadaşlar, ben Cem, aynı zamanda Cem Elektronik kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serkan Zaimoğlu abimiz ve bir tane Almanya'daki Hüsniye hanımefendi ile onların ikisinin harmanlanıp katkılarından dolayı böyle bir ürün çıkarttık. Bakın zaten çalışıyor. Bu şu anda biliyorsunuz ekonomiyle alakalı bir sıkıntı olduğu için, yani genel olarak tabii ki bu ürünü ortaya çıkarttık. Çünkü şu şartlarda malzemeler çok pahalı olduğu için onları belirtelim yani. Ona göre Ar-Ge yapıyoruz. Sağ olsun Serkan abi kendi imkanlarını da gerekirse maddi imkanlarını da sundu. Ben de becerimi konuşturdum. Bu görmüş olduğunuz nedir arkadaşlar? Fazla lafı uzatmadan söyleyeyim size. RCF'in ve DB teknolojinin kullandığı Digipro 1000S'in kendi tarafımızdan modifiye edilmiş bir hali. Yani şöyle söyleyeyim, kesinlikle aynı ürün değil. Çünkü telif haklarından dolayı aynı ürünü yapmadık. Biz modifiye ettik. <coughs> Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi şık bir tasarımı var. Ve dijital amfi ile beraber birleştirdik bunu. İşte korumaları var, amfinin koruması var, klip limiter özelliği falan var. Biz kendimize göre iyi bir netice aldık. Şimdi şöyle söyleyeyim, mikserimiz hangi levelde? Görmüş olduğunuz gibi bas ve tizler flat. Şunlar da gain ya da göremiyorum şu anda, herhalde tiz ayarları. Volümler de bu şekilde. Şu anda telefonumuz kilitlendi ama telefondan kayıt yapacağımız için şu anda şifre girilmesi gerekiyor. Evet, ben bir şifreyi bilmediğim için. Şimdi size bir müzik dinleteceğim arkadaşlar. Umarım ritimleri, her şeyi iyi duyuyorsunuzdur. İyi dinlemeler diyorum. Ben de uzağa gidiyorum. Böyle hep beraber güzel bir video olsun. Bakıyorum açıldı mı? Heh. Evet. İyi dinlemeler arkadaşlar. Umarım bu kadar test yeter arkadaşlar. Neticeyi görüyorsunuz. Hoparlör 4 ohm, tweeter da 8 ohm. Bu şekilde böyle full range çalışıyor. İyi günler.